Merhaba arkadaşlar, biz bugün ne yapıyoruz? Yağlı ekmek yapıyoruz. Bir bardak su bardağı sütüm vardı. 2 bardak da ılık suyumu karıştırdım. 2 tatlı kaşığı da tuzum var. 10 bardak da unum var. Bunu ortasına boşaltıyorum tuzumu. Unumun ortasına delik açtım. Maya çok az katacağım çünkü hani hafif olsun, yemesi hafif olsun. Çok da katmayacağım, çabuk ekşilmesin. Az bir şey katacağım. Tatlı kaşığı tam doldurmadan ki yemesi hafif olsun. Onun için zararsız daha hamur, kimi ki hamur yemek iyi gelmiyor mideye. Yavaş yavaş ortasına boşaltıyorum. Yetmediği zaman suyumuzu ılık suyu ilave edebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur oldu. Evet, 10 bardak unumuz, 5 bardak suyumuz gitti. Yani 4 bardak su, bir bardak da süt. Süt katmayabilirsiniz ama benim tercihim, ben sütü kattığım zaman tadı daha çok güzel oluyor. Bir de çok güzel açılıyor, çok güzel. Sütünüz evde varsa tavsiye ederim ama yok hani deseniz evde yok, ben katmıyorum, o başka. Çok güzeldir. Ben şimdi ne yapacağım? Dinlendireceğim. 10 dakikalık bezelde dursun. Böyle gördüğünüz gibi mak yapacağım. Beklesin 10 dakikalık. Evet. Sacım büyük olduğu için ben büyük yapacağım. Ondan sonra yağlayacağım, size göstereceğim. Evet arkadaşlar, 6 tane çıktı. Ne yapıyoruz? Bezimizi üstüne kapatıyoruz. Evet. Beklesin 10 dakika, yağımı eritesiye kadar ben size söyleyeceğim. Hamurum çok güzel, el attığım gibi açılıyor zaten. Fazla sert de değil, fazla yumuşak da değil. Kulağı memesi gibi böyle çok güzel. Bir de dinleyince daha güzel oldu.
Evet. Unumuzu serpiyoruz ki güzel açılsın. Açtığım kadar açabilirseniz iyi olur. Daha katlarınız çoğalacak. Daha daha güzel kat kat gelebilecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne kadar güzel açtık. Hiç zorlanmadık. Çok güzel açıldı. Yağlıyoruz. Yağımızı serpliyoruz. Sonra da hepsini yedireceğiz. Evet. Fırçayla da yapabilirsiniz. Ben elle daha güzel yedirebileceğinize inanıyorum. Evet, bak hepsine yedirdik. Böyle çekerekle böyle yapıyoruz. Hiç korkmayın, çekin. Bak 3 katımız oldu. Karşıya da aynı böyle çekiyoruz. Ne oldu? Kaç katımız oldu? 5 katımız oldu. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6 katımız oldu böylece. Daha durun, daha katlarımız olacak. Bu 1, 2, bu tarafta da 2, 4. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle bekletiyoruz. O içindeki tereyağı şey olasıya kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. Evet. Hiç korkmayın, hamuru çok güzel. İstediğiniz gibi yön verebiliyorsun. Süt katmamın sebebi budur zaten. Süt kattığın zaman hamuru çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi tam yağım yetti, tereyağım yetti. Evet. Evet arkadaşlar, bir paket tereyağı ya da margarin fark etmez. Bir de bir bardak su bardak sıvı yağım var, karıştıracağım. İlave edeceğim. Ondan sonra eriteceğim bunu. Onunla yağlı ekmeğimi yapacağım.
Hamurum çok güzel, el attığım gibi açılıyor zaten. Fazla sert de değil, fazla yumuşak da değil. Kulağı memesi gibi böyle çok güzel. Bir de dileyince daha güzel oldu. Evet. Unumuzu serpiyoruz ki güzel açılsın. Açtığım kadar açabilirseniz iyi olur. Daha katlarınız çoğalacak. Daha daha güzel kat kat gelebilecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne kadar güzel açtık. Hiç zorlanmadık. Çok güzel açıldı. Yağlıyoruz. Yağımızı serpliyoruz. Sonra da hepsini yedireceğiz. Evet. Fırçayla da yapabilirsiniz. Ben elle daha güzel yedirebileceğinize inanıyorum. Evet, bak hepsine yedirdik. Böyle çekerekle böyle yapıyoruz. Hiç korkmayın, çekin. Bak 3 katımız oldu. Karşıya da aynı böyle çekiyoruz. Ne oldu? Kaç katımız oldu? 5 katımız oldu. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. 6 katımız oldu böylece. Daha durun, daha katlarımız olacak. Bu 1, 2, bu tarafta da 2, 4. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle bekletiyoruz. O içindeki tereyağı şey olasıya kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. Evet. Hiç korkmayın, hamuru çok güzel. İstediğiniz gibi yön verebiliyorsun. Süt katmamın sebebi budur zaten. Süt kattığın zaman hamuru çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi tam yağım yetti, tereyağım yetti. Evet.
Evet arkadaşlar. İlk başta açtığım dinlendi. Bir de içindeki yağ dondu. Onunla başlayacağım. Onu açacağım. Önce kenarlardan başlayalım ki kenarlar hamur kalmasın. Güzel olsun. Benim arkadaşlar saç ekmeğim var, sacım var. Saçta yapmayacağım. Size bir başka bir yöntemde yapacağım. Tavada da yapabilirsiniz. Tavanız küçükse tavanıza göre açarsınız. Hani saç ekmeğiniz varsa saç ekmeğe göre açarsınız. Sacınıza göre açarsınız. Ben size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim double fırınımın tepsisi artık bozuldu. Ben onu attım fırını. Tepsisine atmadım. Ben bazen gözleme yapıyorum. Bazen yağlı ekmek yapıyorum. Böyle hani doğalgaz daha avantajlı oluyor. Elektrike kadar daha çok az yiyor. Bir de yavaş yavaş bu istediğin ayara verebilirsin. Evet, ben bundan yapıyorum. Korkmayın, güzel oluyor. İlk başta tam açıyorum. Biraz tepsim ısınsın. Ondan sonra kısacağım. Arkadaşlar, bir şey size göstereceğim. Elim yanmasın. Bez çıkartayım, pardon. Gördüğünüz gibi ikisini de açıyorum ben. İkisini de açtım. Evet. İkisini de açıyorum böyle. İkisinin ortasına her tarafta olsun, her iki tarafı da. Evet. Kısıyorum. Ve ekmeğimi katıyorum. Evet, gördüğünüz gibi oluyor. Ben yağlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağlıyorum. Yağında güzelce olsun. Yavaş yavaş olur. Tüpümü tam açmıyorum. Tam açarsam birdenbire olacak. İçinde içi hamur olacak. Bir de katları kabarmayacak. Böyle yavaş yavaş olunca daha katları kabarıyor. Bir de daha güzel içi de pişiyor, hamur kalmıyor. Bu olasıya kadar diğerini açıp hazırlıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu çıkarttık. Altı üstü aynı oldu. Hamur kalmadı. Sonra şimdi sıcak size gösteremiyorum. Göstereceğim. Bir tane daha koydum. Söylediğim gibi o kızartana kadar diğerini açıyorum. Bunu tepsiye koydum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben o tarafı yağlamıştım. Şimdi bu tarafı yağlayacağım. Yağında güzelce pişsin. Tam açmıyorum dibini. Hani ki yavaş yavaş pişsin ki hamur kalmasın. Acele etmeyin. Sacım da vardı. Saçta yapmadım. Bu imkanları size göstermek için yaptım. Hani bütün imkanlar, ev kadınları her şeyi yapabilecek bir güçteyiz. Allah çok şükür. Ben fırınım bozuldu. Fırınıma attım. Tepsimi atmadım. Bir de tepsim biraz kalın. Çok güzel. Onun için tüpte daha mesela kimi ki doğal gazı var. Saç ekmeği yok. Sacı yok yani saç, hani saç olmadığı için tavası öyle büyük tava yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişti, çok güzel. Ben bu taraf hem bu taraf çıkartıyoruz. Durmadan çeviriyoruz ki yanmasın. Evet.